Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşcep'te tanımlı telefon ekleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Eğer İşcep'e tanımlı telefonunuzu eklemek istiyorsanız yapacağınız işlem oldukça basit. Burada e, İşcep'in ayarlar bölümüne tıklıyorsunuz ve güvenlik ayarları bölümüne giriyorsunuz. Güvenlik ayarları bölümünde tanımlı telefonları görüntüleyebilirsiniz. Yani tanımlı telefon eklemek istiyorsanız burada tanımlı telefon yönetimi bölümünü göreceksiniz. Buraya tıklayın. Tanımlı telefonlar ve buradan tanımlı telefonları görüntüleyebilirsiniz. Tanımlı kullanıcılar bölümlerini görüntüleyebilir. Buradan tanımlı telefonu eklemek istiyorsanız yeni bir telefondan giriş yapmalı. Ardından burada telefonu tanımlatmanız gerekiyor. Yani İşcep'te mevcuttaki hesabınızdan çıkış yapıp farklı bir e, telefondan giriş yaptığınızda tanımlı telefon olarak kaydedebilirsiniz. Girişte zaten girişte size bu telefonu tanımlı olarak kaydet butonu karşınıza gelecek. Buraya tıklayıp tanımlı telefon kaydetme işlemi İşcep üzerinden e, kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.